Rehberimizin peşine takıldık. Şelale rotasındaki yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Belki bir şelale, belki bambaşka bir ırmak, belki çok başka bir güzellik. Bize de sürpriz olacak sizler gibi. Haydi hep beraber devam edelim.
Şelale rotamız güzelliklerle dolu. Bazen dağ çilekleri, bazen tesbih tohumları, bazen yaban kekikleri, işte bazen de böyle mantarlar. Bu karabacak mantarıymış. Şimdi bazı yörelerde tabii mantar işi riskli iş. E, yöre insanı bunu biliyor, tanıyor, anlıyor. Fakat yöreden yörede de değişiyor. Mesela bu mantarı Ulubey'dekilerin tüketmediğini, oysa Korgan, işte Ünye o hatta daha çok tanındığını, bilindiğini gördük. Görsel olarak da hakikaten çok keyifli, çok da lezzetli olduğunu tahmin ediyorum. Evet, sürprizler. Hatta e, bunun e, kurutulu, kurutuluyor diye biliyorum. Birkaç örneğinde gördük böyle fındık bahçelerinden geçerken.
Karabacak mantarını bir efendim e, örtün üzerinde kurutuyorlardı. Sanıyorum öyle de tüketilecek bu mantar. Rotamıza devam ediyoruz. Harika bir atmosferdeyiz. Şelalenin sesi şimdiden kulaklarımıza geliyor ve orman, kayınlar var. Bakın görüyorsunuz burayı kaplamış. Çok doğal, çok el değmemiş bir alan. İşte Şelaleler Şehri Ordu'nun, Korgan'ın güzelliklerinden.
Bahçelerin arasından sürprizli, gerçekten de bizi şaşırtan bir noktaya ulaştık. Evet, rehberimiz <laughs> bizi çok farklı bir ortama getirdi. Bu biraz zor bir parkur tabii. Zor şartlar altında bu çekimi yapmaya çalışıyoruz. Şu an ama arkadaki güzelliği de göstermek istiyoruz. Güllük Şelalesi, Korgan'da Şelaleler şehrimizin üç yüzün üzerinde şelalesinden bir tanesi ama bilinmeyen bir şelale değil mi? Kayıtlarda mahalleli dahi bilmiyor.
Bunu mahalleli dahi bilmiyor hocam. Mahalleli dahi. Çoğu insan hatta sosyal medya atınca Allah Allah bizim mahallede diyorlar böyle bir şelale mi varmış diyorlar.
Böyle bir şelale varmış.
Çeykentler. Evet.
İşte biz keşfediyoruz. Projemizde kapsamında, program içerisinde bilinmeyen, görülmeyen şelalelere yolculuk yapıyoruz. Burada altta tabii bir kanyon var.
Var.
Ben e, sizin şelalenin gölüne de ulaştığınızı biliyorum.
Evet.
Ama çok çok zorlu bir parkur. Bizim pek altından kalkamayacağımız bir parkur. Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Hocam biz daha şu anda şelaleyi sadece tepeden seyrediyoruz. Bu şelalenin önce bir dere zeminine inmek gerekiyor. Orada e, bir gölet geçmek gerekiyor. Göletin derinliği yüzerek geçmek gerekiyor. Göletin derinliği bir iki üç metre bir derinliği var.
beş metre
Derinlikten sonra bir beş metre bir e, şelale var. Bunu bir tırmanmak gerekiyor kayalardan. E, daha sonra bir kanyona geçmek gerekiyor. Bir elli yüz metre büyüklüğünde bir kanyon var. Kanyondan sonra şelale ve şelalenin karşısında küçük bir mağaracık var.
oraya ulaşabiliyorsunuz. Büyüleyici. Gerçekten de büyüleyici.
Şelalenin yüksekliği de şu, e, takriben ta şu tepeden aşağı kadar muhtemelen bir elli altmış metre civarında bir yüksekliği var.
Bence en az elli altmış metre.
Evet.
Ee, çok çok yüksek olduğunu ben tahmin ediyorum. Bilinmiyor. İşte biz bu sürprizi Şelaleler Şehri programımızda şelale sevdalarıyla, ordu sevdalarıyla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Zorlandık ama değdi.
Hocam zorlanmadık. Sadece yukarı. <laughs> Yok hocam yok yok.
Zorlanmadık mı? <laughs> Evet.
Bu, bu zorlanma sayılmaz. Asıl zorluk aşağıda.
Tamam, zorlan zorlanmadık. Görece zor. Yani herkesin çok da rahat gelebileceği parkur değil, şaka bir yana.
Ama bir dahaki sefere sizi e, uygun kıyafetlerle oraya sokalım.
Tamam. Bir sonraki, daha sonraki turlarda bunu yapacağız.
<laughs> bir dahaki, bir dahaki turda, bir dahaki turda yapalım bunu.
<laughs> Bunu yapacağız. Evet, ben Şelaleler Şehri Ordu sevdalarını bu güzellikle şimdi baş başa bırakmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam.